Davutoğlu'na sözleri mikrofona davet ediyorum. Hocamı buraya takdim ediyorum. Buyursunlar Sayın Hocam.
Torosların yiğit evlatları, değerli hemşehrilerim, kardeşlerim, bacılarım, emmilerim, halalarım, yengelerim, hepinizi selamların en güzeliyle selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin üzerine, Taşkent'imizin üzerine, Hadim'in, Torosların, Başyayla'nın, Sarıvelilerin, Beyreli'nin, bütün Konya'nın üzerine olsun. Bugün bir kez daha sizlerle bir arada olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Allah'a hamdolsun. Her zaman bu dağların çocuklarına muhabbet duyduk. Ülkemizin her ferdine muhabbet duyduk. Ve ne zaman bu dağlara gelsek muhabbetin en hasını, en hasbisini, en gönülden gelenini, en kalbisini gördük. Allah bu muhabbetimizi daim eylesin. Bugün burada iki vesileyle buluşuyoruz. Hem mübarek Ramazan bayramını idrak ediyoruz. Sılamızda, ana yurdumuzda, ata yurdumuzda. Hem de değerli belediye başkanımız Osman Bey'in ve bütün arkadaşların katkılarıyla Taşkent Kiraz Festivali'ni yapıyoruz. Artık inşallah her yıl yapıla yapıla önümüzdeki 10 yıllara kadar burası daha da bir gelenekselleşmiş olacak Kiraz Festivalimiz. Taşkent'in kirazı Türkiye'de değil, dünyada da bilinir. Çocukluğumuzda Karagöt'te, Guzyaka'da, bu dağların değişik bahçelerinde o kirazların tadına baktığımızda şu ana kadar damağımızdan tadı hiç eksik olmamış bir lezzeti, hazzı duymuştuk. Allah bu bağları, bahçeleri tekrar bereketlendirsin. Bizim çocukluğumuzda hepsi bakımlıydı. Sonra uzun bir süre terk edildi. Şimdi birçok Taşkentli tekrar köyüne, yurduna, evine dönüp bağlarını ihya ediyorlar. Bilinsin ki kim bağını, bahçesini ihya etmek isterse her zaman onun yanında olacağız. İnşallah Konya'dan Taşkent'e gelirken bir taraftan da yeni yapılmakta olan yolları da görme imkanı oldu. Hep takip ediyoruz. Hiç merak etmeyin. Bu projelerin hiçbirisi aksamayacak. Hepsi tamamlanacak. İnşallah Konya'dan Alanya'ya, Taşkent üzerinden en güzel yollarla, en güzel şekillerde Toroslardan Akdeniz'e ineceğiz inşallah.
Taşkent'in içinde de burası kent meydanı başta olmak üzere belediye başkanımız güzel düzenlemeler yapıyor. Hepiniz çok daha güzel bir atmosferde inşallah burada yaşayan hemşehrilerimiz yaşayacaklar. Yazın gelip burayı ihya etmek isteyenler de çok daha güzel bir ortamda ihya edecekler. Allah birliğimizi, beraberliğimizi daim etsin. Allah Taşkent'imize, pirler kondumuzun, pirler diyarında hep Hazreti Pir'in yolundan yürüyenlerden bizi eylesin. Biz her zaman söylediğimiz gibi Hazreti Mevlana'nın prensibiyle, ilkesiyle, onun şiarıyla hareket ediyoruz. Öyle demiştik 1 Kasım günü, aynı şeyi söylüyoruz. Biz bu topraklara sadece sevgi tohumları ekmeye geldik. İşte bugün de burada bu sevginin güzel nişanelerini görüyoruz. Allah bu muhabbeti gönlümüzden eksik etmesin. Birbirine sevgiyle, muhabbetle selam verenlerden eylesin. Ülkemizi inşallah bir daha 15 Temmuz'da olduğu gibi acılarla karşılaştırmasın. İslam dünyasındaki, gönül coğrafyamızdaki bütün acıları dindirmeyi de bize nasip eylesin. Tekrar bayramınızı tebrik ediyorum. Burada olmayanlara selamlarımızı iletin. Hepsinin kucaklıyoruz, gözlerinden öpüyoruz. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcımız olsun.
Evet, Sayın Hocamıza 26. dönem Başbakanımız Ahmet Davutoğlu'na sonsuz şükranlarımızı arz ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.